Arkadaşlar Football Manager 2017'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başakşehir'le oynayacağız. Metropol Başakşehir kendi stadımızda oynayacağız. Karol cezalı, o yüzden kadroda yok. Şuraya hemen Cem Karacan yerine Ronaldinho'yu da alalım. Bu şekilde oynayacağız. Son maçta Buruma iyi oynamıştı. 2 gol attı Santrafor mevkiinde. Hemen başlayalım mücadeleye. Bakalım. Başakşehir'de en son 2-0 Gençler Birliği'ne yenildi sanılmıyorsam veya Gaziantep'e. Yok, Gaziantep Gençler Birliği'ne yenildi 2-0. Onlar da biraz bir düşüşe geçtiler. 44 puandalar. Biz de Fenerbahçe ile aramızdaki puan farkı 8. Bu farkı aşmak istiyoruz ve kesin şampiyonluk elde etmek için. O yüzden bu maçı da kazanmamız gerekiyor. Kadrosu böyle Başakşehir'in. Bizim kadromuz da böyle bildiğiniz gibi. Hemen başlayalım mücadeleye, bakalım neler olacak, neler yaşayacağız bu maçta. Bruma'nın vuruşuyla maça başlıyoruz. Linne sol bekte oynuyor. Karol'ün yokluğunda. Bu arada Rizespor'da düşmüş ligden. O da kesinleşmese de hani buradan çıkmaları artık çok zor. Bursaspor da düşme tehlikesi yaşıyor. Bilmiyorum neler olacak. Bursaspor'da da yazık. Evet, henüz hiç pozisyonumuz yok. Karşı ekip de defansif oynuyor. Başakşehir 4-4-1-1. Evet, hiçbir etkinliğimiz yoktu ilk yarıda. Buruma oynayamadı pek. Öyle gözüküyor. Evet, şimdi Bruma'yı Podolski ile yerini değiştirelim. Sonra sahte forvet değil de yaratıcı forvet yapalım Podolski'ye. Tamam, bir de böyle bakalım bir. İkinci yarıda neler olacak. İkinci yarıya başladı Başakşehir'de. İlk yarıda hiçbir pozisyon yoktu neredeyse. Çok sıkıcı bir ilk yarı oldu. Doka. Şimdi Cavanda aldı. Josue. Atak başlamadan bitti. Benitez'i bir çıkartalım. Yasin'i alalım. Başakşehir buraya şey gelmiş gibi ya. Beraberliğe gelmiş gibi.
Şimdi Linnes kullanacak taçı. Tolga Ciğerci. Selçuk İnan mükemmel bir gol. Selçuk, Selçuk, Selçuk. 25 metreden gelişine müthiş bir gol attı. Bir daha izliyoruz. Tolga'nın pası, Selçuk İnan. Voley, müthiş bir gol. Çok güzel bir gol attı Selçuk. Şimdi Muslera. Linnes. Tolga. Şimdi Bruma. Josue. Pası geçmedi. Tolga Ciğerci, Podolski. Podolski penaltı beklentisi ve hakem verdi penaltıyı. Selçuk İnan. Ya Podolski atmasın ya. Podolski'nin atmasını istemiyorum. Penaltılar. Selçuk atsın. Ama Podolski atacak gibi. Evet, Podolski. Neyse tamam. Yapacak bir şey yok. Podolski geldi topun başına. Podolski de yarışı içinde. O yüzden onu da atması çok kötü olmaz. Gol krallığı yarışı içinde. Podolski ve gol. Podolski penaltıdan atıyoruz golü. 2-0 oluyor, rahatlıyoruz. Evet, Başakşehir karşısında 2-0'lık bir skorla öndeyiz şu anda. Evet, Buruma çıksın artık. Hilal girsin yerine. Evet, yavaştan Josue'yi de çıkartalım. Mossoro. Şöyle yapalım hatta. Josue, Ronaldinho. Thomas. Mustafa Pektemek. Şimdi Alparslan, Emre Belözoğlu, Çileski, Alparslan, Çileski, Mossoro, Serdar Aziz sarı kartım var. Yapma, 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 yapma. Serdar Aziz atıldı. Serdar Aziz atıldı. Evet, mecbur bu değişikliği yapmak zorundayız. Mossoro yakın oynadı. Emre Belözoğlu savunmamıza çarptı. Şimdi Kavan Saudini koştu oraya. Taşa attı. Şimdi Linnes kullan taçı. Yasin. Saudini ve gol. Hilal Saudini. Tolga'ymış lan. Saudini sandım. Tolga Ciğerci attı golünü. 3-0 oldu. Rahatlıyoruz artık tam anlamıyla 10 kişi olarak. Yasin. Ben Saudini diye gördüm orada ama Yasin vurmuş. Ay Yasin diyorum. Tolga vurmuş. 3-0. Güzel bir skor. Güzel bir galibiyet alıyoruz. Başakşehir karşısında. Çok net bir skor.
Şimdi Thomas. Mustafa Pektemek. Thomas. Ortası Semih Kaya vurdu kafayı ve maç bitti. Başakşehir karşısında çok güzel bir galibiyet alıyoruz. 3-0'lık bölümümüzün ilk maçında güzel bir başlangıç yaptık. Serdar Aziz kırmızı kart gördü fakat yapacak bir şey yok. Şöyle bir bakmak istiyorum takımın formuna, hani kim nasıl oynuyor. Şöyle genel olarak ona nasıl bakacağız. Neyse ben onu bir bulayım, halledeyim. Önümüzdeki maçımız ne maçı? Konyaspor maçını oynamayacağım. Akhisar Belediye maçında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Akhisar Belediye maçıyla karşınızda olacağım dedim ama bir şey atlamışım. Fikstürümüze hemen bakalım. Gördüğünüz gibi Antalyaspor maçı vardı fakat ben bunu Ziraat Türkiye Kupası maçı olduğu için ben bu Antalyaspor maçını görmemişim ve direkt Akhisar maçına kadar tatile çıkmamıştım. Ve Antalya içeri gittiğim için, su içmeye gittiğim için Konyaspor maçı kaçtı. Konyaspor maçı zaten gidecek. Antalyaspor maçı kaçtı. Yani 1-1 berabere bitti. Çok da bizim için bir sıkıntı değil. Ama yani hoş olmadı. Bir daha umarım böyle bir şey yaşamayız. Sizden de özür diliyorum bunun için. Şimdi Bursaspor küme düşecek gibi. Cidden yani bilmiyorum, Bursa'nın maçlarına bir bakalım. Gerçekte de şu anda iyi gitmiyorlar ve yani en son galibiyetini Trabzon'a karşı almışlar. Ocak ayında. Yani bayağı kötüler. O da şeymiş zaten. Kupaymış. Yani ligde en son galibiyetleri bize karşı olmuş. 3-1 yenmişler bizi. Aralık ayında. 25 Aralık'ta yenmişler bizi. Önlerindeki maçlar çok zor. Beşiktaş maçı var. Rize maçı var. Rize maçı belki daha kolay olabilir onlar için. Adana maçı var. Adana maçında puan kaybedeceklerini kesinlikle düşünüyorum. Gençler Birliği'ne de puan kaybedeceklerini düşünüyorum. Bize de puan kaybedeceklerini düşünüyorum ve Kasımpaşa'ya da puan kaybedeceklerini düşünüyorum. Yani 3 puan veya 4 puan alabilirler önünde olan maçlarından ve küme düşmüş bir takım daha önce. Evet, 16. bitirmiş 2003 yılında ve 2005-2006 sezonunda yine lige çıkmış fakat yani çok kötü gidiyor ve kesinlikle düşecekler bence. Ve Bataja'ya biz de sulanabiliriz düşünce. Çünkü bilmiyorum öyle bir şey var mı sözleşmesinde fakat hani lige düşünce serbest kalır falan gibi. Sneijder geri dönüyor ama Sneijder'i artık ben satacağım. Yani Sneijder'siz de yapabiliyormuşuz demek ki. Sneijder'e o kadar maaş ödemenin hiçbir anlamı yok. Neyse çok boş konuştum. Selçuk İnan sakatlandı. 1-3 gün arası yok. O yüzden ben de Joshua ve Tolga ikilisiyle oynuyorum. Önlerinde de Ronaldinho oynayacak. Hemen maça başlayalım. Çıkartır Ronaldinho, çıkartır. Bakalım.
Şimdi oynayacağımız ekip zayıf bir ekip. Ligin son 15. sırasında yer alıyor ve Rizespor kesin olarak düştü. Bursaspor da düşecek. Ve Akhisar da kazanmak istiyor bu maçı. Çünkü Gaziantepspor'un maçlarına bakmadık ama Gaziantepspor kazanırsa Akhisar'ın üstüne geçecek. Asistanımızı gönderelim ve 4-2-3-1 şeklinde çıkıyorlar sahaya. Akhisar Belediye. Evet, hemen atlayalım ve maça başlıyoruz. Podolski'nin yaptığı vuruşla umarım kazanırız diyelim ve başlayalım. Tolga, Josue, Ronaldinho, Tolga. Şimdi pası güzel. Kavanda, Ömer Ali. Yok, Ömer aldı topu. Şimdi Semih Kaya. Karol, Josue, Benitez. O nasıl pas lan? Rodallega'nın ayağına. Şimdi müthiş bir pas Tolga Ciğerci'den Benitez, Benitez, Benitez gitti ortasına atsa çok güzel bir gol atabilirdi Podolski bomboş kaleye ama bencillik yaptı Benitez. Genelde yapmadığı bir şey aslında ama. Josue, Ronaldinho, Josue, Tolga Ciğerci, Buruma, Podolski'ye müthiş bir pas. Podolski, kaleci Lukac. Kavan'la kullandı korneri. Podolski, Josue. Benitez vurdu ve gol. Lukac'ın hatası. Benitez attı bu sezon attığı 4. gol. Devre arasına gelmiş takıma. Ve 4 gol attı. Benitez. 1-0 öne geçiyoruz Akhisar Belediye karşısında Benitez'in golüyle, Josue'nin asistiyle. 67 puanla artık şampiyonuz diyebiliriz. Yani şimdiden ben şampiyonluğu kutlamaya başladım. Rodri, Karol penaltı ya abi. Bu penaltılardan bizim çektiğimiz ne ya? Çok fazla penaltı yaptırıyoruz. Hadi Muslera. Rodallega topun başında. Rodallega. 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 Muslera köşeyi bildi fakat kurtaramadı. Rodallega 16. golü bu sezon attı. O da gol krallığı yarışında önlerde bir isim. 16 gol atmış bu sezon. Evet, ilk yarı böyle bitti. Benitez'in attığı golle öne geçmiştik fakat Karol'ün bir hatasıyla penaltıdan Rodallega 1-1 yapmayı başardı skoru. Bakalım ikinci yarıda bize neler getirecek.
Kavan da kötü mü oynamış bugün? Linnes'i alalım. Linnes hazır zaten, bekliyor. Josue kullandı korneri. Benitez'e gelmedi. Ronaldinho şimdi. Tekrar Josue'ye. Josue ortası Semih'e gelmeden Ömer. Şimdi Josue pası Ronaldinho. Benitez. Karol bindirdi. Karol. Karol ortası Kadir. Benitez vurdu ve gol. Benitez'in ikinci golü. Kendisinin ve takımının ikinci golünü atıyor. Benitez. İşte burada Karol'ü çok güzel gördü. Karol'ün ortası. Kadir vurdu. Ardından Benitez. Lukac'ın yine bir hatası oldu. Benitez affetmedi bu sefer. 2-1 öne geçiyoruz. Akhisar Belediye karşısında ikinci defa Josue. Tolga Ciğerci. Ronaldinho. Josue. Tolga. Buruma. Tolga. Podolski. Benitez Etfre'ye çok yaklaştı. Buruma ve gol. Buruma 3-1 oldu. Bu sezon attığı 13. gol onun da. Gol krallığında adım adım ilerliyor. Buruma'da. Benitez ve Buruma bugün çok iyi oynadı. Hilal Podolski değişikliğini de yapalım. Şimdi Karol kullanacak tacı. Josue, Ronaldinho, Caner aldı topu Soner. Soner'in pası Tolga Ciğerci girdi araya. Josue kaybetti Enzo. Enzo Ronaldinho Rodega'ya. Enzo Rodega. Rodega Semih Kaya baskısı var. Aldık topu, Karol uzun oynadı. Orada kimse yok. Nguemo, Soner, Alper, Rodega ya gelmeden Semih, Soner, Rodega döndü vurdu, müthiş bir gol attı. Rodega güzel bir gol atıyor. Ve skoru 3-2'ye getirdi. Evet, Ronaldinho bir yoruldu. Josue'ye de değiştirelim ve Cem Karacan'ı alalım oyuna. 90+3 verildi. Karol'e sarı kart çıktı. Şimdi Soner, Alper, Enzo, Pereira, Daglao, Nguemo, Enzo, Enzo vurdu Muslera.
Kurtardı Muslera ve maç da artık bitecek. Hilal Saudi'ni vurdu kafayı. Cem Karacan, Nguemo, Rodallega son dakikalarda bir golü atma çabasında Akhisar Belediyespor, Nguemo, Soner, Soner Muslera ve maç da bitiyor. Bitsin artık. Muslera vurdu ve 3-2 Ali Sami Yen Spor Kompleksi Türk Telekom Arena'da Akhisar Belediye'yi yenmeyi başarıyoruz. 3-2'lik bir skorla Benitez'in 2 golü, Burma'nın tek golüyle net bir galibiyet alıyoruz Akhisar Belediye karşısında. Evet. Sonraki maçımız Gaziantepspor maçı. Yine 16. sırada bir ekip. O zaman Gaziantepspor maçında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Gaziantepspor maçında karşı karşıya geleceğiz Gaziantep'le. Şimdi matematiksel olarak hala şampiyon değiliz. Çünkü eğer biz 5 maçımızda kaybedersek, Fenerbahçe'de 5 maçında kazanırsa 15 puan, yani 73 puanla önümüze geçmiş oluyor veya Beşiktaş işte. Ve hala matematiksel olarak şampiyon değiliz. Fakat bu maçı da kazanırsak 70, yani 73 puanı geçtiğimiz zaman matematiksel olarak şampiyonuz. Veya 73 puan olduğumuz zaman, çünkü averajımız çok yüksek. İşte 74 puanla şampiyonuz. O yüzden bu bölümde büyük ihtimal şampiyonluğumuzu ilan edemeyeceğiz. Fakat bu bölümden sonra 70 puan, 73, yani sonraki bölümde şampiyonluğumuzu ilan etmiş olacağız diye umuyorum. Gaziantepspor'a karşı bir kayıp vermek istemiyoruz tabii ki. Çünkü artık dediğim gibi matematiksel olarak şampiyonluğumuzun ilan etmek istiyoruz. Schneider döndü sayılır. Yani az olsa da kondisyonu şöyle yapalım. Josue de gel. Josue artık şöyle geçsin. Selçuk da eski yerine gelsin. Ve maça başlayalım. Klasik 11'imizde sahaya çıkıyoruz. Linnes sol bekte oynayacak çünkü Kalol yine cezalı, sarı kart gördüğü için oynayamayacak. Beklerimizi ileri çıkartacağız. Şöyle normal tempoda topa hakim bir şekilde oynayacağız. Ve hemen maça başlayalım. Bölümümüzün son maçı. Güzel bir maç olsun umarım. Kazanacağız. Dediğim gibi. Hadi bakalım başlayalım o zaman. Deplasmandayız. Karşı takımın tehlikeli oyuncuları var mı bilmiyorum ama İtalyanca bir kaleci, onu biliyorum. Ve Gaziantepspor da tabii ki küme düşmemek için bir mücadele veriyor gördüğünüz gibi. Onlar da maçı kazanmak istiyor ama bakalım neler olacak. Mota bu arada sakatlandı, Bruno Mota.
Şimdi Selçuk İnan ortasını açtı. Benitez. Josue. Josue uzaktan vurdu. Benitez. Benitez vurdu ve gol. Benitez bu sezon attığı 6. gol. Yani helal olsun. Adam ikinci yarının başında geldi. Yani çok güzel bir form sergiledi ve neredeyse çıktı her maçta golünü attı. Helal olsun. Ya gol attı ya asist yaptı. Yani skora bir katkıda bulundu çıktı neredeyse her maçta. Şimdi Selçuk İnan ortası Semih Kaya ve 2-0. Semih Kaya bu sezon attığı onun da 3. gol. Kornerlerde etkili bir takımız. Affetmiyoruz. Kornerden attık yine golümüzü. Evet, ilk yarı 2-0'lık üstünlüğümüzle bitiyor ve 70 puana ulaşıyoruz. Fenerbahçe'de bakalım. Onlar da bu maçını kazanamazsa bizim için şampiyonluk 71 puanda garantilenmiş olacak. Yani sonraki bölüm dediğim gibi büyük ihtimalle yani %95 şampiyonluğumuzu ilan etmiş olacağız. Benitez offside'da. Podolski'yi oynayamadı. Hilal'i alalım çünkü sezonda bitiyor yavaş yavaş. O yüzden Podolski'yi de sakatlanmasını istemiyorum. Çünkü final maçı oynayacağız büyük ihtimalle Ziraat Türkiye Kupası'nda da. Van Hitnum, Kangwa, yine Van Hitum'dan şimdi Gikas, Potio, Kangwa ve 2-1. Ama offside. Hakem offside verdi ve sayılmadı gol. Bu da ilk defa oldu sezon boyunca. İlk defa bir sayılmayan golle karşılaştık. Gilas, Kolar, Gilas, Putio, Semih Kaya. Şimdi Saudini, Hilal Saudini. Saudini gitti. Saudini pasını hala atmadı. Şimdi Linnes'e. Linnes bindirmişti oradan. Linnes pası geçmedi Orkan. Şimdi Kolar, Kangwa'ya. Kangwa, Kangwa, Kangwa gitti. Kangwa'nın şutu Muslera ve korner. Şimdi ortasını kullanacak Van Hintnum Muslera'nın ellerinde kaldı. Evet, kimi çıkartabiliriz bir bakıyorum. Josue ile Ronaldinho'yu değiştirelim. Evet, maç da böylece bitecek. Bir değişiklik daha yapalım. Selçuk'u da çıkaralım.
Evet, Linnes taçı kullandı Hilal Saudini'ye. Linnes ortası geçmedi. Semih vurdu kafayı. Son bir şans olabilir Gaziantepspor için. Orkan, Vico, Kavanda aldı topu. Kavanda, Serdar. Şimdi Buruma. Buruma gitti. Hakem hala bitirmedi maçı. Buruma, Buruma, Buruma sıyrıldı rakibinden. Buruma gitti. Buruma out. Ve maç bitti. Gaziantep Arena'da 2-0'lık net bir skorla maçı kazanmayı başarıyoruz. Hakem de müthiş bir maç çıkarmış. Rizespor, Bursaspor Rizespor'u yenmiş. Bakalım neler olacak. Yani Bursa'nın ben açıkçası düşmesini istiyorum ama şu anda düşmeyecek gibiler. 26 puana ulaştılar. Ya bilmiyorum, Bursaspor böyle bir, hani Bursasporlu olan varsa yani üzgünüm ama bilmiyorum, ben o kadar şey yapmıyorum, Bursaspor'u tutmuyorum, öyle sevmiyorum. Eksi 22 averajları da var. Bakalım bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. 70 puanla ulaştık. Fenerbahçe maçı ne zamanmış? Bir ileriye alalım. Fenerbahçe maçını da bir şey yapalım, skoruna bakalım. Belki de sonraki bölümde veya şimdiden bile şampiyonluğumuzu ilan etmiş olabiliriz. Ne zaman oynanacak maçlar? Bugün oynuyorlar. Başakşehir'in kazanması lazım bizim için. Hani bizim için en iyi olacak şey yok. Gençler Birliği kaybetti Karabük'e bu arada. Gençler Birliği de altlarda mücadele ediyordu ligde kalmak için. Evet, Fenerbahçe Skrtel'in golüyle 1-0 yendi. Başakşehir Alanyaspor 3-3 beraber kaldı. Akhisar 1-0 yenildi Kasımpaşa'ya. Antalyaspor'da Osmanlıspor'a yenildi 2-0. Kerem Çalışkan sakatlanmış bu arada. Evet, lige bakıyoruz şimdi. Bursaspor ligdeki bütün maçlar oynandı bu hafta. Rizespor kesin düştü artık. Gaziantep, Akhisar, Bursaspor arasında bir düşme mücadelesi olacak. Kim çıkacak buradan? Bana Bursaspor çıkacak gibi gelmiyor çünkü hani ligde kalacak gibi gelmiyor çünkü baktığınız zaman yani bizle oynayacak. Bizden kesinlikle puan kaybedeceğini düşünüyorum. Adana'dan puan kaybedeceğini düşünüyorum. Gençler Birliği'nden kaybedeceğini düşünüyorum ve yani bu önündeki 4 maçtan 0 puan alacağını düşünüyorum ben Bursaspor'un. Tabi diğer takımlarda bakmak lazım. Neyse, çok uzattık. Videoda beraberdik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.